Herkese merhaba. Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte bu tuhaf oyuna devam ediyoruz. İkinci bölümüyle devam ediyoruz. İkinci bölümü, üçüncü bölümü hatırlamıyorum ama galiba veya ikinci bölüm galiba. Yine levele geçtim. Level X. Hazırım kankası. Boss gibi bir şey herhalde. Allah. Yukarıdan bir şey mi geliyor? O ne lan? Oy. Aa, merhaba. Vallahi. Ay yup. Pek anlamadım. Boss var lan. Bildiğin. Hadi geçsin. Allah. Lan çok zormuş bu. Hayır. Aa, öldük la. Evet, bu yere geri geldik. Hayır. Ayvah. Çok kötü. Lan bunlar da hızlıca düşüyor ama. Herhalde burada amacımız hayatta kalmak. Ve ben şu an onu yapamıyorum. Hayatta kalamıyorum. Abi çok zor. Evet, tekrar oynayalım. Ve inşallah geçerim herhalde. Yani geçemeyecekmişim gibi görünüyor şu anda. <laughs> Çok sıkıntılı. Çok sıkıntılı. Ne geliyor ne yani ne? Ay çok sıkıntılı lan. Vallahi çok sıkıntılı. Şuraya geçelim de. Bak burası çok sıkıntı. Ana bu nereye gidiyor? Ben nereye gidersem bu da oraya gidiyormuş ama. Bir haksızlık bu. Her türlü orada hasar yiyeceğim o halde. Hiç anlamadım.
Hadi bakalım, az kaldı. Süper oluyor gibi. Hadi ya. Vah! O ne? Oh! Oh! Oh, tamam. Tamam, sakinim. Sakinim. Şu gorili yenelim mi lan? Yendik mi? E bu ne? Oo. Bu leveli geçtin. Tebrikler falan. Ne oyun? World clear. Harita temizlendi. Başardık. Ne zaman dondurucu gibi bir şey mi geldi? Bir bakalım şu şeye. Ha. Güzel. Şurada bir kostüm vardı, bir dakika. Ben size göstereceğim. Bak, Super Mario var burada. Burada da Cuphead var. Ay, bu Mega Man, bu Cuphead. Daha sonra şurada bir şey daha vardı. Ha, bu neydi hatırlamıyorum ama. Neyse bakalım. Evet, bu video güzeldi yani. Yani güzeldi diyorum da. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.